Komutan bombaladı. Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Abidin Ünal, Pars Filo'nun P K K'nın Kuzey Irak'taki Metina kampına düzenlediği harekatı yönetti. yirmi altı Eylül'deki harekatta on bir hedef vuruldu. Orgeneral Ünal harekat sırasında gece alçak irtifadan uçup hedefin bulunmasını sağlayan e, sistemini ve gece görüş gözlüğünü de kullandı. Harekat sonrası Diyarbakır'da konuştu. yüz seksen birinci Pars Filo'yu geceyi size emanet ettik. Emeğinize sağlık, yüreğinize, bileğinize kuvvet diyerek tebrik etti.